on beş Temmuz'u bir kere daha anlamaya çalışıyoruz. on beş Temmuz'da yaşananları bir kere daha hatırlıyor ve yeniden anlamaya çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki on beş Temmuz'u anlamak demek, Kurtuluş Savaşı'nı da anlamak demek. on beş Temmuz'u anlamak demek, Sakarya'yı, Dumlupınar'ı, Çanakkale'yi, ta İstanbul'un fethini, Malazgirt'i anlamak demek. Çünkü bu ve nicelerini sayabileceğimiz kahramanlar destanlarının özünde, kökünde aynı ruh var. Aynı milli duygular var. Aynı anlayış var. Aynı aşk var. Bu anlayışın, bu ruhun tezahürüdür aslında on beş Temmuz. Ve bu gün vesilesiyle Türkiye yüzyılının kahramanlarını yad ediyoruz. Kurtuluş Savaşı yıllarında öncesinde Çanakkale'de o ruhun tezahürüyle düşman güçler püskürtüldü. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ya istiklal ya ölüm diyen Gazi Mustafa Kemal önderliğinde kurtuluş mücadelesi verildi. Ve aziz ecdadımız sahip olduğu o cesaretle, azim ve kararlılıkla milli mücadeleyi kazandı ve Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. on beş Temmuz öncesinde yüz yıl önce emellerine ulaşamayanlar on yıllar boyunca cephede alt edemedikleri, cephede diz çöktüremedikleri milletimize, devletimize karşı sızma girişimiyle sinsice ve vatandaşımızın, insanımızın en hassas olduğu Eğitim gibi, inanç gibi konuları suistimal etmek suretiyle devletimizin hemen hemen bütün kurumlarına sızıp oradan bir çökertme anlayışı içerisine girdiler. Yıllar boyunca bunu yaptılar, sezdirmeden yapmaya çalıştılar. Milletimizin hoşgörü duygularını fazlasıyla da maalesef suistimal ettiler. Ve o gece, on beş Temmuz gecesi, gene milletimize, devletimize ait olan top, tüfek, tank, helikopter, bunların hepsini kullanmaya, bunların hepsiyle vatandaşımızın üstüne ateş etmeye maalesef cüret gösterdiler. Ama unuttukları bir şey vardı. Bu milleti yenmek imkanla olmaz. İmkanlarınız ne kadar güçlü olursa olsun milletimizin özünde, ruhunda, gönlünde olan o azim ve kararlılığı yok edemezsiniz. Yıkamazsınız. Nitekim o gece işte tarihten gelen o ruhla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın toplarıyla, tüfekleriyle gelsinler. Biz milletimizin üstünde başka bir güç tanımıyoruz. Biz ölümüne mücadele edeceğiz demesiyle gene geçmişte olduğu gibi insanımız meydanlara, yollara düştü ve o topların, tankların, tüfeklerin önünde göğsünü siper etti. Evet, onlar Türkiye yüzyılının binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kahramanıydı. Ve vatandaşımızla birlikte kurumlarımız, gene kolluk birimlerimiz, ordumuz her ne kadar onların içine sızmış asker görünümlü ama özünde vatansız, özünde ruhsuz, özünde milli ve manevi değerlerden yoksun olanlar var idiyse de o kurumlarda milletini seven, devletini seven, bayrağını seven kardeşlerimiz de vardı. Ve onlar halkımızla bütünleşmek suretiyle bu darbe girişimini püskürttüler. Zihinlerde şu dizeler yankılanıyordu. Arkadaş, arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. O gece karanlıktı. O gece devletimizi, milletimizi bütün kurum kuruluşlarıyla karanlığa sürüklemek istediler. Gecenin karanlığıyla geleceğimizi de karartmak istediler. Ama o gecenin sabahı aydınlık oldu. Çok sürmedi, şer planlar bunu yapanların başına yıkıldı ve çok şükür o sabaha bağımsızlık ateşini çok daha güçlendirerek yakmak suretiyle uyandık. Bu manada da on beş Temmuz birlik ateşinin, bağımsızlık ruhunun daha da pekiştiği bir gündür.
Biz bugün bu meydanda bu etkinliği yaparken sınır boylarında kahramanlarımız gene aynen o nöbeti gözünü kırpmadan tutmaktadır. Bu vesileyle de bütün kahramanlarımıza, kahraman Mehmetçiğimize, askerimize, jandarmamıza, polisimize şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah onların ayağına taş değdirmesin. Allah onların yardımcısı olsun. Şunu da ifade etmek isterim. Elbette bugünler vesilesiyle yaşadığımız o hadiseleri hatırlıyoruz ve şunu diyoruz. FETÖ gibi, P K K gibi yıkıcı, bölücü örgütlere karşı devletimizin mücadelesi devam etmektedir. Devam edecektir. Bundan sonra asla bu ve benzeri yıkıcı faaliyetlere tevessül edemeyeceklerdir. Çünkü bizim özümüzde, anlayışımızda birlikte kuvvet vardır. O yüzden vatanımız bir, milletimiz bir, devletimiz bir, bayrağımız bir diyoruz. Şairin dediği gibi, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. İşte o şühedalar bu birliği, bu birlikteliği sağlamak için o toprakta, o tertemiz alınlarından vurulmuş yatıyorlar. Bize de düşen onlara layık olmak, onların hatıralarına layık olmak, şehitlerimizi, gazilerimizi, verdikleri mücadeleleri asla unutmamak ve unutturmamak. on beş Temmuz şehitlerimizi, bütün şehitlerimizi, ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi saygıyla, rahmetle yad ediyorum. Hayatta olan gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Onlara sağlık ve afiyetler diliyorum. Ve sözlerimi tamamlarken Allah ülkemizin devleti ve milletiyle birliğini, beraberliğini daim etsin diyorum. İnşallah gelecek bizimdir. Gelecek günler, gelecek yüzyıllar ülkemizindir. Yüce Türk milletinindir, Türkiye Cumhuriyetimizindir diyor. Sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.